Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Hı?
Gel. Sen gittiğinde ya da ne bileyim işte yani. Ben gittiğim zaman. Burada tek başıma çok düşündüm. Bu anı düşündüm. Hayal ettiğim, özlediğim zamanlar oldu. Çok özlediğim zamanlar oldu. Ama böylesi çok garip. Çok saçma. Acaba hamile kalır mıyım ama?
Bilmem.
Tam zamanı aslında ama. Sen solda yatıyordun.
Hatırlamıyorum.
Burada yatmak ister misin yine?
Bilmem, fark etmez.
Işığı kapatır mısın Ali? Soyunacağım. Evet. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sana zarar veren, seni hasta eden hücrelere ilaç veriyoruz, onları öldürüyoruz. Bunun adına da kemoterapi diyoruz bebeğim.
Geçen gün Reşit Hoca da yapmıştı.
Hah, aynen öyle. Nasıl hissetmiştin kendini?
Yorgun, halsiz, keyifsiz. O da öyle olur demişti.
Neden öyle oluyor? Çünkü biz sana bu ilacı verdiğimiz zaman sadece sana zarar veren hücreler de ölmüyor. Faydalı olanlar da yok oluyor.
Kurunun yanında yaş dayanıyor yani.
Onun gibi. O yüzden hocam, senin artık kendine çok dikkat edip çok iyi beslenmen lazım.
Aynen öyle. Ve ayrıca bundan sonra burnun dahi aksa benim haberim olacak. Tamam? Söz mü?
Sinem Hanım, müsaitseniz 413'ten bekliyorlar.
Tamam, geliyorum.
Anne, nereye?
Ne demek nereye ya? Benim senden başka hastalarım da var oğlum. Tostos. Zaten şimdi anneannenlerle dedenler de gelecek. Onlarla eğlenirsin, tamam mı?
Çabuk gel bak, hastayım ben. <coughs>
Ay serseri. Geliyorum birazdan, hadi.
Böyle bekleyecek miyim ben bütün gün ya?
Bütün gün değil ajan, bir süre. Ayrıca babacan bak sana ne getirdi. Bak burada ne var. Son 50 yılın en güzel golleri.
Sahi mi?
Aynen. Sen hani maç seyrederken sıkılıyorsun ya, gol olmuyor bir gol olsa diye. Burada öyle bir problem yok. Yani maç yok, gol var. Öyle diyeyim sana.
Çok iyiymiş.
Ya Nur. Ya ben gelmesem diyorum. Şimdi çocuğun kolunda iğneler falan. Ben hepten berbat olurum görünce ya.
Şşş. Ha, çocuk seni böyle görmesin, çok rica ederim. Biz buraya moral vermeye geldik, tamam mı? Ağlaşmaya değil. Hadi topla kendini.
Dede?
Mehmetcan.
Hoş geldiniz Anne Bey. Hoş geldiniz.
Keyifler yerinde maşallah ha. Maşallah benim torunuma maşallah.
Ay Arzu.
Canım benim, korkuttun mu?
Oh tamam, yok bir şey. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben ajandanı karıştırıyorum.
Sebep?
Önümüzdeki 2 hafta tutacağın nöbetleri kendime yazdım.
Ah kuzum ya.
İtiraz etme olur mu arkadaşım? Zaten derdim başından aşkın. Bari bunu yapmama izin ver.
Sağ ol civcivim.
Sen iyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Hayatımda ilk defa birine kemoterapi veriyorum. Onu da oğluma yapıyorum yani.
Sık dişini be arkadaşım. Belki de ilk ve son defa veriyorsundur kemoterapiye. Belki birkaç gün sonra iyilik buluruz.
Yok be Arzu, iyilik milik yok işte, bulamıyoruz. İş başa düştü. Biliyorsun sen de. Ali bendeydi dün gece.
Nasıl geçti?
Kötü.
Neden be arkadaşım?
Düşün. Bu hayatta en sevdiğin adamla berabersin. Hatta bu senin 10 senelik kocan. Ama ölüm korkusuyla berabersin. Hem de kendi oğlunun ölüm korkusuyla berabersin. Kötü.
Bak, senin en sevdiğin meyvelerden meyve salatası yaptım. Hem de küçücük küçücük doğradım. Bonbon şekeri gibi böyle arada atarsın ağzına, tamam mı?
Teşekkür ederim anneanne.
Eksik olmayın Nur Hanım. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Ah benim torunum bir iyileşsin, ona neler yapacağım neler. Sen nasılsın Ali?
İyiyim, iyiyim sağ olun. Sizler nasılsınız? Sağ olun, saatiniz yerindedir inşallah.
İyiyiz, biz de iyiyiz.
Ne oldu artık siz hep böyle mi kalacaksınız? Kavga etmeyecek misiniz?
Aa, maşallah desene oğlum.
Ama çok sıkıcı.
Aşk olsun Mehmetcan. Biz babanla ne zaman kavga ettik değil mi Ali? Ha?
Yani.
Canım olduysa da bir iki tane yani öyle. <laughs> Bahse değer şeyler değil.
<clears throat> Ben müsaadenizi isteyeceğim. Şirkette bir iki imza atmam lazım. Akşamüstü uğrayacağım tekrar.
Tamam çocuğum, tamam.
Ajan. Döndüğümde hastane yerinde olsun, tamam mı? Dağıtmak yok.
Gel dedi gel, gole bak bak.
Bakayım şunu, dur şuradan şöyle yapayım. Ana! Acayipmiş lan.
Ya bak şu elmalılar var ya. Tamam. Biraz da şunlardan ver abicim. Pardon. Efendim Bülent?
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.